Seni. Kokunu alamadan, boynuna sarılamadan, yüzüne dokunamadan sadece seviyorum. Öyle uzaktan seviyorum seni, elini tutmadan, yüreğine dokunmadan, gözlerinde dalıp dalıp gitmeden. Şu üç günlük sevdalara inan, serserice değil, adam gibi seviyorum. Öyle uzaktan seviyorum seni. Yanaklarına sızan iki damla yaşın silmeden, en çılgın kahkalara ortak olmadan, en sevdiğin şarkı beraber mırıldanmadan, öyle uzaktan seviyorum seni. Kırmadan, dökmeden, parçalamadan, üzmeden, ağlatmadan uzaktan seviyorum seni. Öyle uzaktan seviyorum seni. Sana söylemek istediğim her kelimeyi dilimde parçalayarak seviyorum. Damla damla dökülürken kelimeleri masum, beyaz bir kağıtta seviyorum. Uzaktan seviyorum seni.